Yani şöyle tabii ki çok ürkütücü ve korkutucuydu. Ee, dediğim gibi ben ilk bir bayanın yangın var sesine kalktım. Ondan sonra dışarıya çıktığımda dumandı her yer. Sonra hemen çocukların üzerlerini giydirdim. Ondan sonra da e, tekrar dışarı çıktığımızda hani odanın kartını alarak çıkmıştım. Dışarı çıktığımızda yürünebilecek gibi değil. Yani bir on on beş adım attık ama gidilmiyordu. Sonra tekrar odaya girip camdan çatıya atladık. Oradan da e, çalışanlar işte sanırım merdiven getirmişti. Oradan da merdivenle aşağı indik. O şekilde çıktık. Ya varmış ama ben hiç görmedim. Hani daha öncesi başına böyle bir şey geleceğini tahmin etmediğim için hiç sormadık böyle bir şey var mı yok mu diye. Yani o şekilde hiç görmedim. Zaten yangın merdivenine de hani gidilebilir miydi? Hani o dumanda şeyde onu da bilmiyorum.
Nasıl çıktınız peki? Kaçıncı kattaydınız?
Biz camdan atladık.
Camdan Çarşaflarla camdan evet.
Ya altıncı kat ama şu girişin bir üstü tam şu. Yok, çarşafın bir altındaki yer.
He, camdan atladınız.
Aynen.
Çocuklar da camdan atladı.
Evet, evet, evet.
Evet.
O şekilde çıktık.
Şikayetçi olacak mısınız?
Yani şu an bilmiyorum, hani zaten bir sürü insan canını kaybetti. Hani şey var, bilmiyorum hani ne olur ne biter ama.
E, eşyalarınız yandı mı peki?
Tabii tabii. Yani şöyle odadaki odadaki eşyalarımız hani oraya yangın gelmedi, duman geldi ama duruyor diye tahmin ediyorum ama aşağıda e, işte kayak takımlarımız falan hepsi yanmış.
Kurtarabildiğiniz bir şey var mı?
Uyuyorduk. Uyku esnasında gürültüler ve bağırtılarla karşılaştık. Hemen kapıyı açtık. Ne oluyor acaba diye. Bayanın birisi yangın yanıyor, yangın var diye şeklinde bağırtısıyla baktık dumanlar falan ama duman çok fazla yoktu ilk etapta. Hemen içeri girdik. Çocuklarımızı girdik. Islak havlular aldık. Ağzımıza kapattık ama mümkün değil. Anında o nasıl o duman öyle geldi anlayamadık. Altıncı katta ama o üçgen çatının girişin çatının hemen üstündeydik. Biz dört kişiydik. Yan odada da bir arkadaşımız vardı. Beş kişiydik.
Kaybınız var mı yangında?
Elhamdülillah yok. Ondan sonra baktık ki ileriye gidemiyoruz. Geri odaya girdik işte. Öyle olunca dışarıdaki insanlara bağırdık. Hani ne yapabiliriz, aşağısı ne durumda, atlayabilir miyiz dedik. Onlar da hemen bir merdiven ulaştırdılar. Çatıya çıktılar, Allah razı olsun. Çatıya indirdiler. Çatıdan sonra aşağıya atladık. Şimdi şunu var. Yangın merdiveni olsaydı mümkün değil bulamayız ki.
Dumandan.
Dumandan ziyade bak duman hem vardı hem de o iki oda ileriye gidemedik. Nefesimiz kesildi. Onun üzerine de insanlar birbirlerine çarpıyor. Kime çarptığımızı bilmiyoruz. Çocuk, çoluk insanlar bağırıyor çarpışmada.
Çok bağırış sesi var mıydı?
Vardı tabii. Vardı.
Sizi yönlendiren kimse oldu mu?
Hayır, kendi kendimize öyle olunca odaya geri girdik. İşte dediğim gibi insanlar yardımcı oldu. Merdiven koydular. Çatıya, çatıdan da aşağıya atladık işte. Yoktu. En kötüsü o işte. Yangın alarmı olup da önceden bize bilgi vermiş olsaydı insanlar daha tedbirli hareket ederdi.